Evet dostlar selam. Öncelikle hoş geldiniz. Beni YouTube üzerinden takip edenler, bilenler bilir. Ben geçen sene bu zamanlarda falan zaten içerik üretiyordum. Hani tarif videoları olsun, antrenman, beslenme, cart curt, o tarz videolar çekiyordum zaten. Yani yeni gelmedik, geri geldik. Ama bu sefer sıfırdan, baştan komple daha güzel, daha güzel içeriklerle. Ya bir sporcunun yani nasıl bir yaşantı tarzı var, bunlardan size çekip çekip sizlere aktaracağım yani. Mesela günlük rutinimi çekiyorum. Bugünkü videonun adı Off Day Routine. Off günlerimde neler yapıyorum mesela. Neler yiyorum, neler yapıyorum. Keza işte ne bileyim hani ne kadar yiyorum. Diyet bitti. Diyet dönemi bittikten sonra ne yapıyorum? Şimdi arkadaşlar, diyet dönemim bitti, evet. Diyet dönemi bitti diye hemen de bir yükleme çabası falan olmayacak tabii ki de. Olmaması gerekiyor. Ben şu an rebound dönemi dediğimiz bir dönemdeyim. Ekibimle birlikte diyetimiz bitti. Rebound dönemindeyiz. Yani rebound dönemi olabildiğince yağ oranını, formu koruma, belirli kiloyu belirli bir seviyelerde tutma. Yani çoğu insan şimdi merak ediyordur zaten. Instagram'dan takip edenler de soruyor. Beni takip edenler, siz de takip etmeyi unutmayın. Soruyor genellikle işte rebound ne, işte rebound ne falan filan.
Rebound ne diyecek olursanız, rebound dönemi yani sıkı sert bir diyetten çıkmışsınızdır. Yani yağ oranınız bayağı düşüktür. Yani düşmüşsünüzdür. Yani yağ oranınızı falan bayağı düşürmüşsünüzdür. Ve diyet bittikten sonraki dönemde rebound dönemi, yani diyet zamanında yaşadığınız kas atrofisi, yani kas kaybını rebound döneminde olabildiğince hızlı bir şekilde geri kazanma, tekrardan o kas kütlesini hızlı bir şekilde geri kazanma sürecidir. Gerçekten çok verimli bir süreç. Ya biz aslında bütün süreçleri, bulk olsun, definisyon olsun, rebound da dahil bu arada. Rebound'un 4. haftasındayız. 4. hafta bitecek pazar. Bu video perşembe günü çekiliyor. Off günüm zaten. Perşembe günleri. Yani olabildiğince kaybettiğimiz kas kütlesini tekrardan geri kazanmak en önemli süreçlerden bir tanesi de rebound bence. Şahsi fikrim, rebound dönemi gerçekten çok güzel, çok verimli geçiyor. Her süreci verimli geçiriyoruz. Bundan sonra bir recovery sürecimiz olacak. Yani cruise dönemi. Bunu ilerleyen zamanlardan bahsederim. Şimdi bahsetmek istemiyorum. Onun dışında bu yani rebound dönemi dediğimiz şey bu. Yani diyetten çıkmışsınızdır, güzel bir diyet sürecinden geçmişsinizdir. Ama bu diyet sürecinden, diyet bittikten sonraki süreç gerçekten çok önemli. Mesela diyetiniz bitti. Diyet bitti diye de her şeyi yemenin anlamı yok. Yemeyin, bence yapmayın. Kesinlikle size nacizane tavsiyem. Abi aldığınız kiloların hepsini çoğu şekilde bir alırsınız. Yani çoğu kötü bir şekilde alırsınız. Hatta ödem tutarsınız, ne bileyim işte kalp sıkıntısı yaşarsınız. HDL, LDL, bütün işte mikrolar, sodyum, potasyum pompası dengesizliği, işte magnezyum fazlalığı, azlığı, sodyum. Sodyum zaten aldığınız zaman bir kere de böyle bir 10 kilo, 15 kilo diyet bittikten sonra direkt o mesela o haftayı böyle sürekli pis beslenerek geçirirseniz çok kötü bir şekilde kilo alırsınız. Su tutarsınız, yağlanırsınız. Bu da sizin sağlığınız açısından çok da iyi olmaz. O yüzden rebound dönemi dediğimiz bu dönem olabildiğince kilonuzu belirli bir seviye altında tutuyorsunuz. Ya belirli bir aralıklarda. Ben mesela diyeti 84,5 gibi kiloda bitirdim. 84,5 kilogramda bitirdim. Birinci hafta sonrasında 91'e kadar çıktım ve sadece bir gün bozdum. Bir gün bozmama rağmen vücudum o kadar su kaybetmiş ki direkt emdi yani. Adele direkt çekti yani o şey. Karbonhidratı olsun, şeyi olsun. Orada bir dengesizlik oldu. Ondan sonraki haftalarda tabii ki de yine belirli bir karbonhidrat, belirli bir kalori altında beslenerek yine düşürdüm. Şu an 88,5, 89, 90 demeyelim de 88, 89, 89,5 kilo bandında geziyorum. Yani tam tamına 4,5-5 kilo aldım. Bu kilolarda geziyorum. Her hafta 50 gram 50 gram karbonhidratı artıyor zaten. Yedikçe açılıyor vücut, öyle söyleyebilirim. Yedikçe kas kütlesi artıyor aslında. Bizim açılmamızın sebebi de kaybettiğimiz kas kütlesini geri kazandığımız için hızlı bir şekilde açılıyoruz yani. Vücut kendine geliyor, toparlıyor. Yani rebound dönemi gerçekten çok güzel bir dönem. Yani güçlerimiz de artmaya başladı. Günden güne, haftadan haftaya. İdmanlar çok verimli geçiyor. Yeni rebound dönemi antrenman sistemine hızlı bir şekilde adapte oldum ben gerçekten. İdmanlar çok güzel. Zaten yine gelecek. Ekiple antrenman videoları falan gelecek. Koçumla da Öner ağabeyimle, buradan ona da selamlar.
Bir bacak antrenmanı atmayı düşünüyoruz kendisiyle. Bir videomuz olsun dedik. Türk Hany Rambod benim gözümde tabii ki de. Benim için ayrı bir yeri var. Ona da buradan selamlar. Öyle yani arkadaşlar. Tekrardan başlayalım dedim. Yani başlamak gerekiyordu. Bence böylesi daha güzel. Yani YouTube'a içerik üretmeyi aslında seviyorum ya. Edit yapmayı seviyorum yani. Bir şeylerle, bu tarz şeyler olsun, ne bileyim farklı şeylerle olsun uğraşmayı seviyorum. Yani bana soracak olursanız off günlerinde ne yapıyorsun diye, hiçbir şey yapmıyorum artık. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Sadece yiyorum, kardiyomu yapıyorum. Yiyorum, dinleniyorum. Off günde bir insan ne yapar? Bir sporcu ne yaparsa onu yapıyorum yani, dinleniyorum. Bazen işler oluyor, aksıyor, maksıyor, dinlenemiyoruz. Onları halletmeye çalışıyoruz falan filan vesaire. Ayrıyetten böyle geçiyor günlerim. Zaten bugün boyunca ne yediklerime dahil her şeyi size göstereceğim, her şeyi aktaracağım. Merak etmeyin. Yani güzel süreç. Seviyorum ya. Bilmiyorum, ben bu sporu, bu yaşantıyı seviyorum. Sevmesek zaten yapmazdık bu işi. Sosyal hayat desen sıfır. Yapacak bir şeyin yok. Arkadaş çevren artık kısıtlı. Yani herkesle de bir görüşme şeyi falan da olmuyor. Yani görüşemiyorsun. Vaktin yok çünkü işin orada. Benim işim spor salonu. İşime gidiyorum, evime geliyorum, yemeklerimi yiyorum, yapıyorum. Oyun oynuyorum. Oyundan gelirim var. Oyundan gelir kazanıyorum. Ne iş yapıyorsun diye soranlara şu an öğrenciyim. Ayrıyetten oyunlardan vesaire bir şekilde kendimi geçindirmeye çalışıyorum. Böyle dönüyor yani hayat. Benim hayatım böyle. Zaten size günlük göstereceğim şeyi de gösteririm yani günlük neler yaptığımı falan da. Çok da bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Off gün normal ne yapıyorsa bir insan, bir sporcu ne yapıyorsa off günlerinde aynı şekilde ben de o tip şey yapıyorum. Şimdi canlarım, bu sabah kahvaltısındaki öğünümde 100 gram pirinç unu, 30 gram pekmez, 20 gram bal, 5 gram dafitol pirinç patla, tavaya sürdüğüm ayçiçek yağı 5 gram, 50 gram şeftali, 100 gram muz, bir paket kabartma tozu, başka ne var? 50 gram whey, 3 yumurta, bir adet sarısı, başka bir şey de yok arkadaşlar. Nereden baksanız ortalama toplam 1090 kalori civarı yapıyor herhalde. 1100 kalori civarı bir şey olması lazım o aralıklarda. Kaç gram yağ vardı? 20-24 gram yağ arası sabah kahvaltısında, 156 gram karbonhidrat, 60-70 arası da büyük ihtimalle de protein olması lazım. Yani gayet dengeleyici, besleyici. Yani bulk'ta bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii kendi makronuza göre ayarlarsınız onu da. Kendi beslenmenizi, diyet programınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Öyle ayarlayın zaten. Yani ben böyle besleniyorum ya, siz de aynı gramajı, makroyu falan böyle yapmayın. Herkes kendi yağ oranında, kendi kas kütlesinde bir şekilde bir diyet programı çıkartıp öyle ilerlemesi gerekiyor. Öyle yani. Bu kadar. Oldu o zaman ben yiyeyim. Ben bu öğünü yedikten sonra tekrardan görüşürüz. Okey. 14 gram. Gözüküyor mu ben? Gözüküyor herhalde.
Gözüküyor. Hı.
Arkadaşlar şimdi ikinci öğüne geçtik. İkinci, üçüncü, dördüncü öğün. Ben günde 4 öğün yapıyorum. 4 öğün olması lazım. Çünkü 500 gram karbonhidratı nasıl sığdıracağım? 3 öğünde yapamaz. Ki yapıyordum da ben. Öner abi biraz bana kızdı. O sebepten ötürü <laughs> mecbur 4 öğüne çıkardım. Çünkü çok açım. Doymuyor vücut ya. Burada 15 gram şey var. Tereyağı var. Annem diyecek, annem şimdi kalp krizi geçirir. Burada kaç gram tavuğumuz var? 580 gram var. Ben buradan 530 gramını kullanacağım. 50 gramını kardeşime veririm.
Yıkadığımız pirinçler var şurada. Onları Allah Allah.
Bilgisayarcıya götürdük. Format attım, olmadı. Gene olmayacak da bakacağız.
Formatla düzelmiyor mu? Bakalım günün sonunda ortalama ne kadar kalori alıyormuşuz, makro alıyormuşuz. Ben bile saymıyorum yani arkadaşlar. Abi mikrodan da geri kalmıyoruz zaten. Ne sikiyorsun lan, tavuk mu sikiyorsun şerefsiz. Şimdi tavuğumuz var burada da 530 gram civarında. Ayrıca yeşilliğimiz, yeşillikten kastım sebzemiz var. Ayrıca yine bir yeşillik hazırlayacağız kürünü. 15 gram koyacağız. 10 gram pardon. Tamam yeter. Koydun mu? Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Evet dostlar, şimdi geldik ikinci öğüne. İkinci öğünümde 150 gram pirinç, 190 gram tavuk göğsü, işte sebze var, yeşillik var, bolca yeşillik var. Yeşilliği saymıyoruz, işte bolca tüketmeye çalışıyoruz, bol bol. Bir de bardakta su var, bu kadar. Öğün böyle. Üçüncü öğün de böyle olacak, dördüncü öğün de böyle olacak. Yani gün boyu bölüyorsunuz yani 350 gram pirinç ve 500-600 gram tavuğunuzu gün boyu bölüyorsun eşit şekilde. Part part böyle tüketiyorsunuz. Bu yani, başka bir şey yok. Bunun dışında da ayrıyetten başka bir şey yok. Aynı yani, aynı tip, aynı beslenme. Yani bir sporcu olmak kolay değil. Kısaca böyle geçiyor. Günüm sıkıcı. Yanımda gördüğünüz gibi şöyle bir suyum var. 700'lük diyor ama ben de şuraya kadar koyuyorum. 800-900 olsa bundan net 6-7 tane içiyorum. Yani ortalama günlük içtiğim litre başına bakarsak 7-8. Belki 9 bile oluyor olabilir yani. Geçiyordu çünkü. Peak week zamanı zaten bleh. Peak week zamanı zaten, Peak week'ten önce diyet zamanında zaten 10, 11, 12 litre falan su içiyordum günde. Tuz alımım da yüksekti o zaman. Tabii karbonhidrat az oluyor. Suyu, tuz yüksek. Az karbonhidratlı beslendiğimiz için karbonhidrat hiç yoktu. Yetmiyordu yani, dişimizin kabuğuna sıfır karplar falan. Ulan ne günlerden geçmişiz. Öner abi be. Öner abi be. Yani 3 hafta daha diyet yapsam, 3 ya da 4 hafta direkt podyuma çıkacaktım yani. Podyum formu geliyordu yani benim. Dip form. Güzeldi ya. Zaten güzel yağ oranlarına da düştük. Onları da şimdi söylemeyeceğim. Soru cevap kısmı yapacağımız zaman orada sorarsanız söylemeyeceğim. Batu oğlum. <laughs> Geciktirilmeyecek demedik mi? Ay Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, günün neredeyse sonuna yaklaşıyoruz. Saat 6, 7'ye yakın ve benim son öğünüm. Son öğünüm ve şöyle bir bardağımın içine 1000 miligramlık C vitamini aktaracağım. Yani bu benim ikinci C vitamini içim günlük. Burada gördüğünüz gibi ayrıyetten suyum var. Ve son öğünüm. Son öğün yine çok az bir şey kaldı. Tavuğumuz kaldı. Hemen hemen ortalama 100 gramı, belki 150 gram tavuk, 150 gram da pirincimiz var. Bu pişmiştir tabii ki de. Pişmiş ağırlık şey yapmayın. Ben pişmemiş olarak tartıyorum. Siz de öyle yapın. Bu da ayrıyetten gördüğünüz gibi. Şimdi canlarım, Şunu söylemek istiyorum ben. <clears throat> Şu suyu da alalım şöyle bir odak modak. Bu benim son ve son öğünüm, yani dördüncü öğünüm. Bunu yedikten sonra günü bitiriyoruz. Yarına kadar sabah kardiyosuna kadar, aç karnına kadar normal yine aynı şekilde. Sadece su var. Su içeceğim. Onun dışında pek bir şey yapmayacağım. Herhalde bugün mamiyi çıkartacağım. Mamiyi çıkartırken ve yani evcil hayvanım, onu da gösteririm sizlere. Onun dışında çok böyle bir şey yapmadım açıkçası. Yapsaydım zaten videoya kayıt alırdım. Evdeydim. Gün boyu işlerim vardı işte bilgisayar başında. Onları hallettim. Onun dışında yemek yedim. Dinlendim yani sadece. Gün boyu dinleniyorsun. Dinlenme günü yani adı üstünde off day routine. Öğünleri de gösterdim. Ha, günlük total şeylerime bakalım hemen. Buradan da ben size zaten videoyu editlerken sizlere de göstereceğim. Şunu şöyle hemen klavyeyi ayarlayayım. Uygulamaya girelim. Evet. Sabah kahvaltısını zaten söylemiştim. Öğle yemeğini söylemiştim. Akşam yemeği keza yine aynı şekilde 190 gram. Yani bundan bir önceki öğünüm 190 gram tavuk göğsü, 150 gram pirinç. Yine şu anki yiyeceğim öğünde de 150 gram tavuk göğsü var ve 150 gram pirinç var arkadaşlar. Yani bu 530 gram tavuğumu bugün günlük, tabi değişiyor her günden güne. Mesela bazı günler yumurta yemiyorum. Onun yerine tavuğumu arttırıyorum. Tavuğumun gramajını falan arttırıyorum. Böyle değiştiriyorum yani, sürekli hep aynı tip beslenmiyorum. Makroları falan sürekli değişiyor yani, her gün böyle yemiyorum. Bunu da söyleyeyim burada. Onun dışında işte dediğim gibi böyle. Son öğünüm böyle. Bundan sonra başka bir şey yok. Sadece su içeceğim. Bu kadar. Sadece su içeceğim. C vitaminim falan var zaten yanında ayrıyetten. Yani totalde makrolara bakmış olursak 58 gram yağ diyor. 58,74. Sen bunu 59'a gram, 59'a yuvarlayalım. 59 gram yağ, 518 gram karbonhidrat, 214 gram da protein. Gayet güzelmiş aslında, iyiymiş yani. Bu benim normal kilo koruma gibi bir şey yani. Sabit kilo koruma. Yani 3486 kalori, 3500 kalori. Gayet iyiymiş ya. Gün içerisinde yağımız falan, yağ, protein, karbonhidrat bayağı iyiymiş ya. Ben bunu 500 gram karbonhidratı ben definisyon dönemine girmeden önceki bulk zamanda yapıyordum. Maksimum bulktayken de mesela 750 gram karbonhidratı çıkmıştık. Şu an yediğimiz 500 gram karbonhidrat bile yetmiyor yani. Acıkıyor insan. Ya bu insülin hassasiyeti kadar kötü bir şey yok ya. Aç yani, doymuyor, vücut doymuyor yani. Bu diyetten çıktıktan sonraki süreçte. Bu kadar arkadaşlar. Mami? Oğlum ne ettiler lan sen?
Lan kurbanlık kuzu gibi olmuşsun lan Mami.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun kapanışını yapacağım şimdi. Yani sizlere olabildiğince BD'nin off gün, yani off day rutini, off günümde neler yaptım sizlere bir bir aktardım. Aktardığımı düşünüyorum. Yani off günleri böyle bu tarz geçiyor. Yani işim varsa ayrıyetten işlerimi hallediyorum başka türlü. Onun dışında yine genellikle dinlenmeye çalışıyorum. Off günü sonuçta, izin günü. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Videolara da like atıp yorum atın. Kesin atın abi. İstediğiniz yorumu yapabilirsiniz bu arada.
Özgün olun. Hiç çekinmeyin. Bunu bir kere isteyeceğim. Bir daha istemem yani. Sürekli her videoda da istemem yani. Siz ne kadar bana destek olursanız ben de size o kadar, bir o kadar da içerik çıkartırım. Eğleniriz, güzel olur. Yani yeri gelmedik, geri geldik. Yeri gelmedik değil, yeni gelmedik, geri geldik. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Var olun, sağ olun. Eyvallah.